Herkese merhaba. altı Ağustos'ta başlayan Kursk işgali üç haftayı doldurdu. dördüncü haftaya girdi. Rusya, Ukrayna askerlerini Kursk'tan çıkaramıyor. Bazıları Vladimir Putin'in Kursk'u değil Ukrayna'nın doğusundaki işgali daha çok önemsediğini, oraya öncelik verdiğini iddia ediyor. Buna göre Putin önce Ukrayna'nın işini bitirecek, daha sonra Kursk'a yönelecek. Ancak sahada gördüklerimiz Kursk'taki durumun keyfi bir seçimden değil, imkansızlıklardan kaynaklandığını gösteriyor. Kremlin Kursk bölgesine otuz bine yakın asker sevk ediyor. Ancak bu askerleri işgal altındaki Ukrayna'dan değil de Kaliningrad gibi, Baltık kıyıları gibi Rusya'nın farklı bölgelerinden Kursk'a gönderiyor, sevk ediyor. Kursk'ta şu anda görevli Rus askerlerinin büyük bir kısmı zorunlu askerliğini yapan genç, tecrübesiz ve amatör askerler. Pek çok uzmana göre yüzlerce Rus askerinin Ukrayna güçlerine esir düşmesinin en önemli nedeni de bu oldu zaten. Zorunlu askerliğini yapan gençlerin savaş hattına gönderilmesi Putin'in elinin bu konuda ne kadar zayıf olduğunu gösteriyor. Çünkü savaş başlarken Putin zorunlu askerleri, amatörleri savaşa göndermeyeceğine söz vermişti. Görünen o ki Kursk'ta bu sözünü bozmak zorunda kalmış Putin. Ölen genç askerlerin aileleri bu yüzden kızgın, öfkeli. Sayıları şu anda nispeten az. Ancak Kursk'taki çatışmalar genişler ise veya başka bölgelerde de böyle tecrübeler yaşanır ise Rusya kamuoyunda kızgınlık kabaracaktır. Bazı Rus muhalifleri Kursk'ta Ukrayna askerleriyle yaşanan çatışmalara terörle mücadele operasyonu adının takılmasını buna bağlıyorlar. Yani Putin savaşa asker göndermeyeceğini söylediği için Kursk'taki savaşın adını terörle mücadele yaptı. Çevir kazı yanmasın hikayesi gibi bir durum yani. Savaş karşıtı grupların bir diğer endişesi ise Moskova'nın Kursk'la birlikte zorunlu askerleri savaşta sürekli tutma planları yaptığı iddiası. Bu iddiaya göre Kursk'a gönderilen zorunlu askerlere bir sözleşme imzalatılıyor ve Kursk'tan başka bölgelere de, örneğin Ukrayna'nın doğusuna da gönderilmeyi kabul ettiklerine dair bir söz alınıyor bu askerlerden. Yine aynı iddiaya göre şu anda Rusya'nın dört bir yanından zorunlu askerler Kursk bölgesine kaydırılıyor. Bunun anlamı Rusya Kursk'a otuz binden daha fazla asker yığabilir. İddialar doğru mu yanlış mı bilemiyorum. Ancak eğer Moskova zorunlu askerleri savaş bölgesine gönderme kararı alacak ise bu savaşın seyrinde çok önemli bir dönüm noktasına işaret ediyor.
Ve Rusya'nın asker açığının düşündüğümüzden daha fazla olması olasılığını gündeme getiriyor. Rusya yasalarına göre Rus erkeklerinin otuz yaşına gelmeden önce bir yıllık askerlik hizmetini tamamlamaları gerekiyor ve her yıl yaklaşık iki yüz seksen bin kişi bu şekilde askere alınıyor. Ukrayna'daki savaş acemi askerlerin savaşa alınıp alınmaması, savaşa gönderilip gönderilmemesi konusunda Rusya kamuoyunda yeniden bir tartışma başlattı. Devlet Başkanı Vladimir Putin iki bin yirmi iki yılında Ukrayna'ya asker göndermesinden iki haftadan kısa bir süre sonra askere alınan askerlerin çatışmalara katılmadığını ve katılmayacağını vurguluyorum demişti. Kursk konusundaki bir diğer gelişme ise Afrika'dan geldi. Moskova'nın Kursk'taki işgali sona erdirebilmek için Afrika'dan seçme birliklerini Kursk'a taşıdığı iddia edildi. Fransız basınında yer alan habere göre Burkina Faso'da konuşlu Rusya Savunma Bakanlığı'na bağlı Ayılar P M C adlı Tugay'dan yüz kadar Rus askeri Kursk'a kaydırılıyor. Daha doğrusu kaydırıldı. Habere göre yirmi yedi Ağustos'ta Afrika'dan Rusya'ya bu askerler sevk edilmişler. Bu seçme askerler Mayıs ayında Burkina Faso'ya giderek orada aralarında junta liderinin de bulunduğu ülkenin kilit isimlerini korumakla görevlendirilmişlerdi. Mayıs ayından bu yana çok da bir vakit geçmedi. Bu kadar kısa sürede bu askerlerin geri çekiliyor olması Rusya'nın Kursk'ta gerçekten tecrübeli askerlere de çok ihtiyacı olduğunun bir diğer kanıtı. Le Monde gazetesinin temas kurduğu Ayı Tugayı denilen grubun lideri Viktor Jedi Yermolayev yirmi iki Ağustos'ta çekilmeyi doğruladı ve tüm Rus askerleri iç sorunlarını unutup ortak bir düşmana karşı birleşiyor diye Le Monde gazetesine açıklama yaptı. Ayı Tugayı'nın merkezi Kırım'da ve grup Rusya Savunma Bakanlığı'yla ilgileri olmadığını iddia ediyor. Ancak pek çok kanıt bunun tam tersini söylüyor. Bu grubun Kursk'a kaydırılmış olması biraz önce de söylediğimiz gibi Rusya'nın tecrübeli askere neden ihtiyacı olduğunun bir kanıtı. Bunun bir de Afrika boyutu var. Yani Kursk'taki çatışmalar, Ukrayna Savaşı'nın diğer bölgeleri Afrika'yı da yakından ilgilendiriyor. Ya bu noktada şunu da sormadan geçemiyoruz. Sadece Burkina Faso'da değil, Sudan'da, Mali'de, Afrika'nın çeşitli ülkelerinde Rusya'nın biliyorsunuz operasyonları var. Oradaki hükümetlerle veya isyancı gruplarla birlikte hareket ediyorlar. Ayrıca Libya gibi, Suriye gibi bazı ülkelerde çok daha büyük operasyonları ve askeri üsleri var. Rusya bu bölgelerden asker ve silah çekmek zorunda kalacak mı? Bunlar da akıla gelen diğer önemli sorular. Bitirmeden önce isterseniz Ukrayna Savaşı'nın bölgesel ve küresel bağlantılarına bir iki cümleyle değinelim. Ukrayna Savaşı sadece Rusya ile Ukrayna arasında bir savaş değil. Bunu hepimiz görebiliyoruz. Çok net bir şekilde sokaktaki adam dahi bunu rahatlıkla tespit edebiliyor. Ukrayna'nın arkasında Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri var. Hatta Japonya ve Güney Kore bile karınca kararınca Ukrayna'ya silah gönderiyorlar. Rusya'nın yanında ise Belarus var. Belarus'un dışında Kuzey Kore ve İran var. Kuzey Kore milyonlarca top mermisi, füze ve bomba gönderiyor Rusya'ya. İran ise insansız hava araçları, kamikaze tarzında dronlar gönderiyor. Ayrıca bazı füzeler de gönderdiklerine dair haberler geçiliyor. Çin ise resmi olarak Rusya'yı destekler görünmese de savaşı her anlamda Rusya'nın kazanmasını, Batı'nın burnunun sürtülmesini istiyor. Rusya ve Çin sık sık askeri tatbikatlar yapıyorlar, birlikte çalışıyorlar. Ama bu kadar da değil. Savaş sadece Ukrayna ve çevresinde yaşanmıyor. Ukrayna ve Rusya askerleri ve bağlı ajanları, casusları Afrika gibi uzak coğrafyalarda da çarpışıyorlar. Kendi topraklarını savunmakta zorlanan Ukrayna idaresi Sudan ve Mali gibi Afrika ülkelerinde Rusya'nın karşısında kim varsa onlara silah veriyor, drone veriyor, para sağlıyor. Hatta ve hatta bizzat kendi askerleriyle Sudan'da Rusya askerleri ve müttefiklerine karşı operasyonlar düzenliyor. Afrika'da Rusya karşı savaşan sadece Ukrayna değil. Fransa ve Amerika'da Ukrayna'ya kimi zaman açıktan, kimi zaman örtülü olarak destek veriyor. Rusya güçlerini ve müttefiklerini zarara uğratmak için ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Özellikle Fransa bu konuda Moskova'ya kinli, çünkü son birkaç yılda Fransa'yı sömürgelerinden çıkaran baş düşmanı Rusya. Çin, Türkiye ve İran'a da kızıyor Fransa ama ille de Rusya. Gördüğünüz üzere savaş sadece Ukrayna'da cereyan etmiyor. Sadece Ukrayna ve çevresinde cereyan etseydi o haliyle bile çok önemli bir savaş olurdu. Neden? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana bu kapsamda, bu büyüklükte adeta meydan savaşı gibi ama yıllarca süren bir savaş Avrupa'da yaşanmamıştı. Savaş Avrupa'yı değiştiriyor, olumsuz anlamda değiştiriyor, bozuyor.
Bundan sonra Avrupa eskisi gibi olmayacak, olamayacak. Çünkü Doğu ile Batı arasında, Rusya ile Avrupa kıtası arasında kapanması imkansız gibi görünen, en azından yakın bir zamanda kapanmayacak bir yarık oluşmuş oldu. Bundan sonra bu yaraların sarılması onlarca yıla sair bir şekilde ancak mümkün olabilir. Ukrayna Savaşı kıtanın şeklini, şemalini değiştirdi, değiştiriyor. Ve henüz savaş bitmiş de değil. Yayılma potansiyeli zirve noktasına gelmiş durumda. Bu konuda önceki programlarımızı izlerseniz ne demek istediğimiz çok daha rahat bir şekilde anlaşılacaktır. Fakat biraz önce de ifade ettiğimiz üzere savaş sadece bir Avrupa savaşı değil. Bütün küreyi etkileyen ve küre üzerinde taraftarları olan bir savaş. Tek başına Ukrayna Savaşı bir Üçüncü Dünya Savaşı çıkarabilir mi? Bunu bilemiyorum. O enerjinin orada olup olmadığını zaman gösterecek. Ancak şunu çok net bir şekilde biliyoruz. Ukrayna Savaşı'na benzer bir savaş mesela Asya Pasifik'te çıkar ise veya başka bir yerde çıkar ise bu iki savaşın birleşimiyle taraflar, bloklar bir dünya savaşı yapabilecek kadar bir enerjiye ulaşmış olurlar. Umarız o enerji hiçbir zaman ortaya çıkmaz. Çünkü o enerji atom bombasının enerjisinden dahi daha büyük yıkıcılığa sahip bir enerjidir. Bugünlük bu kadar. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.